Resmi Gazete. Sayı otuz üç bin üç. otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş. Sayfa dokuz. Karar sayısı yüz üç otuz bir. Aydın İli, Kuşadası İlçesi, Güzelçamlı Mahallesi, bin kırk dört ada bir parsel ve üç parselle bin kırk beş ada bir parseldeki taşınmazlara yönelik olarak Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nca hazırlanan ve yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli ve dokuz bin dokuz yüz yirmi sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile onaylanan Ticaret Turizm Alanı, Trafo Alanı, Genel Otopark Alanı, Park ve Yol Kullanım Kararları getirilmesine ilişkin bir yüz sıfır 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 ölçekli çevre düzeni planı, bir beş sıfır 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 ölçekli nazım imar planı ve bir bir sıfır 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 ölçekli uygulama imar planına askı sürecinde yapılan itirazların değerlendirilmesi sonucunda, itirazların reddedilmesine, iş bu karar gereklerinin yerine getirilmesi hususunda Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın yetkili kılınmasına, üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun ek üçüncü maddesi ve dört bin kırk altı sayılı Özelleştirme Uygulamaları hakkında Kanunun üçüncü maddesiyle yedi yüz üç sayılı Kanun hükmünde kararnamenin geçici sekizinci maddesi gereğince karar verilmiştir. otuz Ağustos iki bin yirmi beş. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı.